Türkiye'nin sorunlarının kaynağının Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın AK Parti Genel Başkanı şapkasını bırakmak istememesinden kaynaklandığını dile getiren Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Atila Sertel, vatandaşların ilk seçimde AK Parti'yi cezalandıracağını iddia etti.
Türkiye'nin başına ne geldiyse işte bu iki şapka yüzünden geldi. Bu AKP Genel Başkanı şapkası, etiketini de sökmedim, Londra yazıyor. Tefecilerin. Bu da partili Cumhurbaşkanı şapkası. Dedim ya, bu şapkanın sahibi partisini hiç kimseye teslim edemedi. Hiç. Bir Davutoğlu'na bir ara bıraktı. Baktı ki Davutoğlu gerçekten bir şeyler yapmaya çalışıyor. Davutoğlu'nu aşağı attı. Sonra İzmir'de aday yaptı, İstanbul'da aday olarak gösterdiği, hep seçimlerde başarısızlığa uğrayan Binali Yıldırım'ı yaptı. Olmadı. AKP'nin genel başkanı şapkasını hiç bırakmadı. Ve bırakmayacak. Ama bu şapkayla birlikte tarih onları bu seçimde eski partilerin mezarlıklarına gömecektir, onu biliyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın AK Parti Genel Başkanlığı kürsüsünden muhalefet liderlerine hakarete varan ifadeler kullandığını söyleyen Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Atila Sertel, kendisi eleştirildiğinde Cumhurbaşkanı sıfatıyla yargıya başvurduğunu hatırlattı.
Sevgili arkadaşlarım, Recep Tayyip Erdoğan bu şapkasıyla Kemal Kılıçdaroğlu'na ve bütün muhalefet liderlerine, HDP'ye, İYİ Parti'ye, Cumhuriyet Halk Partisi'ne, diğer partilere, herkese inanılmaz hakaretler yağdırıyor. Ama kendisine yanıt verildiğinde bu şapkayı hemen kafasına takıyor. Hakimler, savcılar, koşun gelin, bunlar bana hakaret ediyor. Ne yapıyor bunlar? Dokunulmazlığım var benim diyor. Sen bu şapkayla bu iki şapkayı birlikte kullandığın için aslında Türkiye'de bütün sorunların temel nedeni bu.
Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın 2021 bütçesi üzerine konuşan Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Atila Sertel, İletişim Başkanı Fahrettin Altun'u da eleştirerek kendisinin adeta küçük bir Recep Tayyip Erdoğan olduğunu ve o şekilde davrandığını söyledi.
Bu arkadaş Türkiye'de küçük bir Recep Tayyip Erdoğan olmuş ve öyle davranıyor. İstediğine basın kartını veriyor, istediğine vermiyor, istediğini iptal ediyor. Örneğin benim çok sevdiğim Aksaray'da Uluırmak gazetesinde sahibi Cengiz Taran vardı. Rahmetli oldu kısa bir süre önce. Bu arkadaşımızın sürekli basın kartı vardı. İptal ettiler. Yine hayatını gazetecilikten başka hiçbir işte geçirmemiş olan Merdan Yanardağ gibi onur abidesi insanın 2 yıldır kartını vermeyen bir yapı var. Bunlar küçük Recep Tayyip Erdoğan olmuşlar. Hepsi kendilerini bir yere koymuşlar.